Boza! Boza!
Kış içeceği bu, bu genelde bu. Yazın zaten bulamıyorsun. Şimdi yeni nesil artık bilmiyor. Genelde alan eski ihtiyarlar diyelim artık. Yeni nesil çoğu soruyor mesela, çağırıyor. Abi bu ne? Akşam akşam ne istiyorsun? Veya hurdacı mısın diyor hani. Boza diyorum. Boza ne diyor hani. Soruyor, bilmiyor artık yeni nesil. Eski nesil zaten sesini duyduğu zaman bozacı gel diyor, hemen çağırıyor. Böyle hayat devam ediyor. Abi bozanın yapımı zor. Kaynatıyoruz bunu biz. Artık bir hafta bekletiyoruz, mayalandırıyoruz. Ondan sonra müşteriye sunuma çıkıyoruz satışa yani. Bayağı bir eziyetli yapımı yani. Kullanılan malzeme güğümüm var, çelik. Çelik litrem var tabii, tertemiz böyle. İşte bununla veriyoruz yani. Geçen bayanın biri çağırdı. Bozacı güğümün güzelmiş, bir resmini çekti yani.
Boza!
Zor tarafları şöyle diyelim. Şimdi on kilo boza götürüyorum ben. Satamadığım zaman bu on kilo bozana bayağı yıpratıyor beni, yoruyor. Ama bir kilo verdiğim zaman o bir kilo belletiyor yani. Soğukta tabii kış günü zor oluyor yani. Yani diyebilirim bir yirmi yirmi beş kilometre yol yapıyorum. Bayağı bir yoruluyoruz yani. Aslında tehlikeli bir meslek çok yani. Çakal çukal da denk geliyor hani. Onlar da ol- olabiliyor tabii. Akşam olduğu için yani adam çıkıyor oradan, ya niye rahatsız ediyorsun diyor icabında. Dedim abi ekmek parası ne yapalım diyoruz. Tamam abi deyip geçiyoruz. Artık orada bağırmıyoruz. Bir alt sokağa iniyorum, orada bağırmaya devam ediyoruz yani. Bağırmasam zaten satış olmuyor. Müşterim duymuyor tabii artık. Mecbur bağırmak zorundayız yani. on kilo sattığım oluyor. on iki on üç sattığım oluyor. Bazen beş sattığım oluyor. De bir ekmek parası kazanıyorum. Tabii alamadığımız günler de oluyor. Hiç kazanamadığımız yani. Belli olmuyor artık. Diyelim artık kumar gibi bir şey diyelim bu artık yani. Tuttu mu tutuyor yani. Mesleğe başladım on sekiz yaşındaydım. O zamanlar tabii çok güzel satışlarımız vardı bin dokuz yüz seksen yıllarında, doksana kadar. Bir mahalleye giderdim misal. En az on tane bozcu gördüm aynı mahallede. Orayı terk ederdim yani. Kimsenin olmadığı yere gitmek isterdim yani. Şimdi artık yok çıkan. Ankara'da yapan yok. Bizim baba mesleği, ben artık şu an emekli oldum tabii. Benim geçim kaynağım boza diyelim artık yani. Ekmek parası zor tabii şu an. <laughs> Kolay değil yani. Yani kışı dört gözle bekliyorum gelecekti yani.
Boza! Bozacı!